Bu güzelliği biraz daha izleyebilmem için bana zaman ayırmalısın.
Görecek ama.
Sadece sen ve ben varız.
Herkese merhaba. Lütfen çok ufak bir katkı sağlamak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri etkinleştirin. Lütfen videoyu sonuna kadar seyredin ve bölümün gizli ayrıntılarını öğrenin. Aziz, Elif'in Cüneyt'in evlenme teklifini kabul edeceğini düşünüyordu. Aziz, daha fazla dayanamadı ve Elif'e polis olduğunu söyledi. Eylül, son anda sahte takıları gerçek olanlarla değiştirerek büyük bir sorunu çözdü. Sermet Bey, mücevherlerden birinde sorun olduğunu fark edecektir. Yakut kolyenin bakıma ihtiyacı olduğu ortaya çıkacak. Orhun, Hira'yı mutlu etmek için ona şık bir elbise aldı. Orhun, kadınları mutlu etmenin yolunu çok iyi bilen bir adamdır. Aziz, Elif'e seni seviyorum diyerek aşkını dile getirdi. Aziz, Elif, Orhun ve Hira için yorumlara kalp emojisi bırakmayı unutmamalı. Orhun ve Hira romantik anlar yaşarken, Eylül de onları izlemek için kenarda duracak. Afife, Hira'nın misafirleri karşılamasını isteyecek ve müzayede sırasında açılış konuşmasını yapacak. Eylül, Hira'yı kıskanıyor. Eylül, Orhun'un hafıza kartını aldı ve şifresini öğrenmek istedi. Fakat Afife, Eylül'ün Orhun'un masasını karıştırdığını fark etti. Afife, bunu Orhun'a anlatmalı. Afife, halüsinasyon gördüğünü düşünerek sessiz kalmamalı. Eylül bir an önce köşkten ayrılmalı. Benim gibi düşünenler videonun üzerindeki beğen butonuna bassın lütfen. Elif, Aziz'in polis memuru olduğunu öğrenmişti. Elif, Cüneyt'i görmek için şirkete gitmeyi planlamıştı ama sonradan vazgeçti. Sonra Aziz'le birlikte eve döndüler. Aziz, Elif'e aşkını tekrar itiraf etti. Ama bu sahne, büyük ihtimalle Aziz'in hayal ettiği bir an olabilir. Çünkü Aziz, Elif'in adını bile söylemekte zorlanıyordu. Aziz, aşkını kolayca ifade edebilen biri değildir. Videoyu buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın lütfen.